Niye bütün özel hayatımızı anlatıyorsun ki elin polisine?
Ya ne özel hayatı? Yedi düvel biliyor bizim ne yaşadığımızı. Özel hayatımız mı var bizim?
Tamam da yine de o kadar detay vermene gerek yoktu. Yok bizi aynı okula yazdırmamışlar diye sen ortadan kaybolmuşsun da üç gün sonra benim sıranın altından bulmuşlar da seni.
Yalnız adam nasıl eğlendi gördün mü? Böyle o kadar hoşuna gitti ki koptu falan. Bir de ben şeyi söyleyince yok işte masanın altından yemek verirdi bana, karnımı doyurdu falan deyince aşırı hoşuna gitti. Çok sevdi yani.
Biraz da duygulandı değil mi?
Ya bana da öyle geldi. Böyle bir gözleri sanki bir ıslandı falan. Yok rüzgar geldi dedi ama cık, inanmadım ben de.
Çok aç oluyordun sabahları. Kuş yavrusu gibi verdiklerimi çiğnemeden yutuyordun.
Ay kendim gibi çocuğum olsun istemem.
Ben isterdim. Yani çocukken çok tatlıydın sen.
Hmm, artık değil miyim?
Gereksiz derecede tatlısın ne yazık ki.
Ay Doğan nedir bu yani, gereksiz ekini bir yere koymasan olmuyor sanki. Direkt böyle doğrudan sevgimizi, beğenimizi biz belli edemiyor muyuz? Yasak mı o yani?
Ya biz erkek milleti öyleyiz işte. Öyle birden söyleyemiyoruz. Alışkın değilim ben.
Gereksiz.
Bu muydu büyük sır?
Oldu mu? Başın göğe erdi mi? Al bak geleceğim yer burasıydı işte. Sana bir tane taksi çağırıyoruz, eve dönüyoruz.
Hı, rüyanda görürsün. Seni bu dağ başında yalnız başına hayatta bırakmam. Karavan Taner'in galiba. Gene saksının altından çıkardın anahtarı.
Karavan babamın. Evliliklerimde darlandığım zaman atlayıp geliyordum buraya.
Seni alan yaşadı valla. Bunalınca ya karavana kaçıyorsun ya komple kaçıyorsun.
Evliliklerimin yürümeme sebebi ben değil.
Hmm, ben miyim?
Sensin.
Nasıl benim?
Ya lafın gelişi işte. Al bunu da.
Allah'ım ya, çiçeğini de unutmamış. E ne yapacağız?
Aa, senin taksin var ya. Da çekmiyor telefon.
Ya çekse de gitmeyeceğim diyorum. Niye zorluyorsun? Bırak. Hadi bir çay yap da içek.
Sen evlenmeyecek miydin ya? Böyle bir gün alacaktınız falan. Kızı bak kapıda bıraktın, atladın geldin benle de ne olacak o iş?
O kötü oldu tabii o iş ya. Ne bileyim işte birdenbire arabana atladım. Panik oldum. Sen daha önce böyle bavullarını toplayıp gidince yıllarca gelmedin. Çok acı çektim o zaman. Çok üzüldüm. Bu sefer aynı şeyi yaşamak istemedim. Atladım arabaya. Bu sefer geç kalmak istemedim açıkçası. Ne bileyim o an başka bir şey de düşünmedim.
Üzülme. İlla ki ayrılacak bir gün yollarımız zaten. Sen evleneceğini söyledin ya bana. Ben de aynen böyle oldum işte. Tamamen gideceğini söyleyince falan. Ayarlarım bozuluyor ya benim. Bir garip oluyor. Komple senin olmaman ihtimali. Ben de topladım bavullarımı. Sen gitmeden önceden alışayım istedim o yüzden.
Kendin evlenip evlenip gidiyorsun ama.
Senle biz aynı değiliz, anlamıyorsun bak bunu. Sen balkonda öyle oturup çekirdek çitleyip devam edebilirsin hayatına. Kimse de laf etmez sana. Ben de öyle olmuyor. Evlen evlen deyip duruyorlar bana. Bizim birbirimizle başımız belada değil mi ya?
Sonunda anladığın iyi oldu.
Hadi ben çay koyayım. Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Telefonlar birden çekmeye başladı Melike Hanım. Sen öyle taklidi yap. Ben bilmiyor muyum? Bal gibi de biliyorum benimle burada kalmak istediğini. Çocuk bu ya, yemin ediyorum çocuk.